Evet arkadaşlar, Global Mod V9 çıktı. Şimdi V9'da neler var? Yaklaşık 100'e yakın yeni dorse modeli ekledik. Tabii ki bildiğiniz gibi Volvo'nun da şeyleri falan geldi. Güncellemesi falan. Onlarla ilgili de bayağı bir şeyimiz var. Anlatacağım şimdi. Öncelikle modu aktif etmek için arkadaşlar mod yöneticisine geliyorsunuz bu ekranda. Buraya Master Team yazıyorsunuz üstte. Zaten çıkıyor. Buradan 7 parça mod olacak. 7 parçayı aktifleştiriyorsunuz. Değişiklikleri onayla diyorsunuz. Oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan <clears throat> oyun açılsın. Şimdi nereden başlasam diye düşünüyorum da. <laughs> Şimdi Volvo'ya bildiğiniz gibi bir de yeni bir güncelleme geldi. Onu güncellemenin peşine de zaten DLC yapıştırdılar. Şimdi DLC'deki parça sınırlamanı kaldırdık. Sonra güncellemeyle gelen normal DLC parça limitli sınırlarını da kaldırdım. Volvo'da bu şekilde bir çalışma yaptık. Onları hemen bir göstereyim. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi. Abi şahane değil mi Volvo ya? Adamlar yaptı bu DLC'yi. Şimdi içeri girelim bir F7'ye bir girelim de. Servise bir sokalım arabamızı. Buradan girebileceğiz mi? Yemez, dur. Biraz GTA yoğunlaştık. ETS'den biraz uzak durdum da. O yüzden paylaşamadım. Yoksa Global Mod'u geçen hafta paylaşırdım. Bu kadar uzatmazdım. Bu arada GTA videolarına da başlayacağız. Yani bu sunucu boşaltma vesaire onları da videosunu çekip size paylaşacağım. <clears throat> Görevlerin yapılışları vesaire gibi. Şimdi şöyle yapıyoruz. Galerimize, F7'mize girelim. Burada normalde belki biliyorsunuzdur. Şu tamponları arkadaşlar, bu alçak tamponları bu alta demir takılıyor. Fakat şu yüksek tamponlarda şu ve şunda bildiğin, yani zaten şu takılmıyor. Bunu biliyorsunuzdur belki, bilmiyorum ama şunlar takılmıyordu. Bunların sınırları kalktı işte, bu şekilde rahatlıkla takabiliyorsunuz şu an. Bunları düzelttim. Sonra işte bildiğiniz gibi şunlar takılmıyordu. Yani şu güneş ediyor diye uzun ayna taktırıyor. Kısa ayna takabilirsiniz. Onlar düzeltildi.
Volvo'da olanlar bunlar arkadaşlar. Bu tip olaylar. Bunları getirdik. Bunları güncelledim. Bunları değiştirdim. Şimdi Scania'ya gelelim. Scania'da ne yaptım? Scania'da arkadaşlar biliyorsunuzdur belki. Scania Streamline'ın orta kabininde rüzgarlık var. Bir saniye, onu hemen aracda göstereyim size. Bakın Scania Streamline. Özelleştir dediğimiz zaman orta kabinde geliyoruz arkadaşlar. Rüzgarlık var. Şöyle rüzgarlığı var. Ama R kabininde, bakın R2009 kabininde arkadaşlar rüzgarlık yok. Yoktu. Ekledim arkadaşlar. Şu an bu eklendi. Görselini de değiştirdim zaten buradan rüzgarlıklı olduğu için. Bilenler bilir zaten. Şunun aynısının sadece rüzgarlıksız haliydi bu normalde. Rüzgarlık ekledim. Kimisi bunu kodlardan yapıyordu. Streamline'ın kabinini kodluyordu ama öndeki şu şey olmuyordu bu sefer de. Cepçik var ya, şurada cep göz var burada. O olmuyordu. Bu Scania'nın kendi kabini zaten. Yani R2009'un kendi kabini. Sadece rüzgarlık ekledik. Başka bir eklenti yapmadım. Bunu da böyle gösterin. Scania yapılan özellik bu arkadaşlar, değişiklik. Dedim Streamline'da vardı, niye R2009'da yok? Gördüm an direkt düzelttim zaten. Ben onu geç fark ettim biraz. Pek R kabini kullanmıyorum çünkü hemen Streamline kullanıyordum. Şimdi gelelim dorselere. Dorselerde ne geldi? Yani eskileri göstermeyeceğim. Yeni eklediklerimi göstereceğim. Hani çift tamponları zaten biliyorsunuzdur. Krone'nin HCT'si vardı. Krone üçlü var. Efendime söyleyeyim işte Schwarzmüller'in HCT'si var. Bunları göstermeyeceğim. Sadece eklediğim yeni dorseleri göstereceğim. Çünkü hepsini gösterirsem sıfırdan itibaren göstermeye başladım ama çok uzun oluyor video. İzlemesi de sıkıcı oluyor. O yüzden hızlıca anlatıp geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi gösterelim. Bu şekilde yüklü olanları geldi. Şöyle yüklü olanlar var. Böyle araç yüklü falan. Böyle yükler yaptık arkadaşlar. Yüklü olanları var. Daha birçok değişiklik yapacağım yani. Daha eklenti yapacağım. Bunlar daha hiçbir şey. Bakın dediğim gibi şöyle kumlu olan da var burada. Hani hiç kodlamakla uğraşmazsanız. F7, ha bu arada galeriye soktuğunuz zaman servisi pardon, dorseyi servise soktuğunuz zaman üstteki yük kaybolur. Eğer dorseye eklenti yapmazsanız, değişiklik yapmazsanız üstteki yük durur ama dorseye mesela lastik taktın, üstteki yük kaybolur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu da belirtelim. Sonradan bunu niye söylemedim falan olmasın.
Hepsini söylüyorum yani burada. Olan olay o. Eklenti yapmazsanız direkt alırsanız hiçbir şey yok. O üstünde olduğu gibi kullanırsınız yükleri yani. Bunu söyleyeyim. Şu şekilde araç yüklü olanları var. Böyle. Sonra arkası Volvo, bak önde de Volvo yazıyor. Bu şekilde yaptım. Ön SCANİA, arka SCANİA böyle. Hani tam takım uyumu olsun diye yaptım. Onlar eklendi arkadaşlar. Bu şekilde Transnet'in, NBFC'nin, BCP'nin, Euro ACR'sin, Euro GDS'nin, FCP hepsini ekledik. DK Velox, Stokes, Postbed. Sonra metalik boyamak isteyenler veya normal boyamak isteyenler için böyle bıraktım bunu arkadaşlar. Metalik veya normal boyayla boyayabilirsiniz veya şey paket üstüne skin paket yapabilirsiniz kafanıza göre yani. Ama skin paketi gelmiyor bu arada. Sadece dediğim gibi boyası geliyor. <clears throat> Bunların jantları, lastikleri bu arada hepsinin değişiyor. Sıkıntı yok. Onu da belirtelim. Mesela burada bak öne arkaya kepçe koymuşuz. Öne basınç tankı şey koymuşuz. Silo. Gördüğünüz gibi. Aa, şu taşma olmuş. Bakın ama bununla. Şurada taşma var arkadaşlar. Önceden bir. Onu görmedim. Onu düzeltiriz sonra. Bir sonraki şeyde düzeltirim. Bu arkada önde saman var. Arkada traktörler var. Yani çiftliğe gidiyormuş. Misali onu öyle düşünün. O şeyi verdim yani. Bu şekilde ayarlamalar yaptık. Öne demir boru, arkaya kepçe falan. Daha bunların böyle bu tip videolarda hani bu tip daha modlar gelecek. Bu şekilde olanlar var. Dediğim gibi bayağı bir uğraştırdı ama <laughs> bunu boyamak isteyenler olursa diye, yani bu tip kullanmak isteyenler olursa diye böyle bıraktım. Şu an dorseler bu kadar. Eklenen dorseler bu kadar arkadaşlar. Başka yeni eklediğim bir şey şu an yok arkadaşlar. Yeni eklediklerim bu kadar. Ha bir de size şunu göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi ben Volvo modları yapmıştık. Hani Volvo'nun da böyle modifiyeli araçlar yapmıştık. Böyle kodlu full. Onlar da şimdi şöyle bir sorun var. Yani şöyle bir olay var. Sorun demeyelim. Bu tip gözüküyor böyle. Lan bu arabalar çöp demeyin. Girin abi. Tamam mı? Zaten bunları böyle parça olarak ekleyin. Bunları takabiliyorsunuz. Direkt araç düzeliyor zaten. Parça eksilme, kaybolma durumu zaten bizde olmuyor biliyorsunuz. Onlar olmuyor. Kendiniz buradan ekleyebilirsiniz rahatlıkla. Yani arabayı şey gözle bakmayın. Bakın bu şekilde düzeldi. Kullanabiliyorsunuz. Bu kadar yani.
Şunu göstermek istedim sadece. <clears throat> Arka tarafı hiç evet bozmadan gördüğünüz gibi değiştirebiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi parça sınırları kaldırdık zaten. Buralara istediğiniz gibi parçalar gene takılabiliyor. Volvo'da. Onu da düzelttim yine. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Aynı şekilde bunlarda da aynı olay var. Onları da göstereyim size. Zaten bir tane parça taktığınız zaman hepsi kendine gelecektir. Buradan değiştirirsiniz. Şu şekilde yapabiliyorsunuz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada bir öneriniz olur, görüşünüz olur belirtin. Videoda hani modla ilgili bir problem yaşarsanız söyleyin mutlaka. Yardımcı olurum. Onun haricinde modlar devam edecek. ATS modu için de söyleyeyim, şöyle söyleyeyim, global modu için. Ona bayağı beklentiler yaptık. Gene ona da böyle eklentiler çok var. Onu da paylaşacağım. Onu muhtemelen haftaya paylaşırım herhalde. Bu hafta olmaz diye tahmin ediyorum ama belli olmaz. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.